Evet, Erman abi hoş geldin.
Hoş bulduk Şahin Hocam. Nasılsın?
Sesim net geliyordur galiba.
Ben seni iyi duyuyorum. Sen beni duyuyor musun abi?
Evet, duyuyorum çok güzel bir şekilde. Bugün artık seans ortasına başlayacağız seninle. Bugün de ilk
Evet, biraz gecikmeli oldu. Planımız 12.30 1 arası olacak genelde.
Evet.
Yani mümkün olduğu kadar seans ortası yapacağız. Sohbet.
Evet.
Bugün ilk denememizi yapmış oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamamdır. Şimdi Erman abi, 11.100'den beri yükseliş yaşadığımız ve düzeltmelerle şu an 10.400'e gelmiş bir neyimiz var? Endeksimiz var.
Evet.
4 saatlik mumlarla da bir dip yapmaya çalışsak da şu an bir yüksek tepe gelmedi diye düşünüyorum. Bununla ilgili bir yorumum varsa alayım. Ondan sonra da seninle kısa kısa sektörleri konuşalım.
Tamam, ben şimdi 4S'te MG indikatörle baktığım zaman şunu görüyorum. Hala biz ana hareketli ortalamamızın altındayız.
Evet abi.
Bunun üstüne attıktan sonra atarsak, bir de şuraya ben bir düşen trend çizeyim. Şunun da bu kırılımda
Küçük ekran.
gerçekleşirse tekrar bir yükseliş trendine girme ihtimalimiz var. Aksi takdirde burada şöyle bir trend çizersek şöyle bir trendimiz var. Bu trend riskli bir trend olabilir şurası. Görüyor musun abi?
Evet, ikinci temas gelmiş, üçüncü temas gelecek.
Evet.
O da yaklaşık kaça tekamül ediyor Erman abi?
Yani bizim o yaklaşık 10.100 seviyeleri, 10.110 civarı.
Evet.
Buradan bir destek alabiliriz ama bizim beklentimiz, şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Bizim beklentimiz şu bölgenin üzerine atması ve bir düşen trend kırılımı.
Evet.
Doğru mu abi?
Doğru, doğru. Bir de senden ricam çizgi grafik açabilir misin abi?
Tabii, hemen.
Çizgi grafikte daha net belli. Yukarıda tepemiz var ve yüksek tepemiz şu an yok. Hep düşük tepelerimiz var.
Şunu bir kapatayım. Tekrar çizeyim istiyorsan bunu.
Evet.
Şöyle.
Aynen. Kapanış lazım bize. 3 aşağı 5 yukarı burası.
Evet, şöyle Evet.
Orası da herhalde abi 3. temas eden yerde bir önceki tepemiz olmuş oluyor. Yani yaklaşık 10.400 mü oluyor? Evet abi, orası.
Şurayı diyorsun değil mi?
Aynen.
10.560 seviyesi.
İşte onun üstünde kapanışlar gelirse düşüş trendi sonlanıp ondan sonra da bir yüksek tepeyle beraber altında kapanış yapmadığı süre boyunca 10.500'de herhalde yönün yukarı olacağını düşünüyoruz. Doğru mudur abi?
Haftalıkta bir bakalım mı abi?
Haftalıkta da beyaz topacımız var. Trend yönü düş.
Şimdi bak, Evet. Haftalıkta hatırlıyorsan iki hafta önce konuşmuştuk.
Buyur abi, sen söyle.
Şu mumu görmüş ve biraz tedirgin olmuştuk.
Evet.
Geçen hafta da sert bir düşüş yaşadık. Bu hafta hani ben de EMA 8'i önemsiyorum özellikle. EMA 8 bölgesinde bir destek almış ama tabii ki daha bu hafta kapanmadı. Yarın akşam kapanacak ve bir doji topaç mum oluşturuyor.
Evet. Evet.
Eğer haftaya bu şekilde diyelim ki bu hafta bugün bu şekilde kapattık haftayı.
Evet.
O gelecek hafta bu mumun, şu dolu mumun dolu bölgenin üzerinde, yani 10.420'nin üzerinde açılış yapar ve üzerinde kalabilirsek haftayı, gelecek haftayı kapatırsak tekrar bir rahatlama dönemine, yükseliş dönemine gelebiliriz.
Gövdesi.
Aylıkta da bakalım. Aylıkta daha ayımız çok kapanmadı. Aylıkta şu an çok mutsuz, olumsuz bir durum görünmüyor. 3 aylıkta da aslında çok
Aslında aylıkta da destekliyiz abi. O bir önceki mum, tabii bir önceki mumun gövdesinin altında kapanış yapmamaya çalışıyoruz galiba.
destekteyiz. Şu. Evet. Şurası abi.
Evet.
Uzun vade için bakarsak da şurası çok önemli.
Aynen.
10.400 seviyesi. Yani biz bu ayı, Haziran'ı 10.400'ün üzerinde kapatabilirsek, Temmuz'da da üzerinde kalırsak abi inşallah bir sıkıntı olmaz diyebiliriz.
Evet, şimdi Erman abi şöyle bir şey söyleyelim. Herkesin konuştuğu, çevremizin konuştuğu sohbetlerde herkes bayram yaklaşıyor, faize geçeyim, tatile gideyim tarzında düşünceleri var. Şimdi pazartesi, bu arada şu an hala işte döndük falan deniliyor ama şu an sadece yatay periyotta kısmi hisselerin yükseldiğini görüyoruz. Yani böyle aman Allah endeksin betası, sektörün betası yüksek olup endeksi etkileyecek çok büyük bir şey göremiyorum. Bilmiyorum var mı sektör?
Ya sabah bilişim konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Bu da aynen.
Sabah yayında bilişim konuşmuştuk. Bilişimde bir toparlanma var demiştik.
Evet.
Bilişim bugün %3'te. İstiyorsan buna bir MGV2 ile bir bakalım. Sen de bir yorum yap.
Evet.
Tamam, bunu bir şey yapayım ben. Koyu bir ekrana alayım. Şimdi bizim şu an durumumuz bu şekilde. Ne dersin abi bilişim sektörüne?
Bu endekste kaldık abi bu arada. Bilişimde değiliz. Biz
Özür diliyorum ya. Endeks de güzelmiş. Bu da bilişim. Bir dakika. Bir dakika abi. Evet, şu şekildeyiz. Şu an tabii bir direnç bölgesinde değil mi abi?
Direnç bölgesinde. Yani şöyle söyleyeyim. Şu an tam anlamıyla özellikle bilişim sektöründe rahatlayabilmemiz için 6000'in üstüne çıkmamız lazım.
Bunda da ne olur abi? İşte günlük hareketli ortalamalarımız var. Orada açık pembe ve koyu mor. Onun üstünde trend takip edip 6035 seviyesine gitmemiz lazım. Eğer bir trendine girecekse aynen abi o gösterdiğin yerde.
Ne kadar güzel trend takip etmiş, görüyor musun?
Aynen. Abi hacim varsa, sektörde hacim varsa bu indikatör çok güzel çalışır. Çünkü hacime dayalı bir aslında indikatör diyebiliriz.
Evet, hacim göremiyoruz sektörde tabii.
Tabii sektörde göremiyoruz maalesef abi.
Bir de bunun bir haftalığına bakalım abi. Bir dakika.
Tabii.
Şöyle haftalığı alayım. Şimdi haftalıkta da bu çok ciddi düştü. Görüyorsun değil mi abi? Yani çok hızlı bir rally yaptı.
Evet, evet.
7800'lere kadar geldi. 7800'lerden de şey gitti. Ben buna bir Fibonacci atmıştım. Şimdi Fibo'da baktığımız zaman şöyle bakarsak şimdi 5618 bölgesinde aylık açayım hatta.
Evet.
5618 bölgesinde bir zirve yaptı. Şimdi 3618 bölgesinde konsolide olmaya çalışıyor haftalıkta.
Evet. Evet.
Hadi Fibo'yu unutalım. Bir hareketli ortalamalarla bakalım. Yani şimdi hareketli ortalamalarda da pek bir dönüş yok. Mumda da pek bir dönüş yok abi. Daha mum tam oturmuş gibi değil.
Tabii, tabii.
Bak şuradaki hareketi görebiliyorsun değil mi? Şu mumla beraber inanılmaz güzel bir hareket yaptı.
Aynen abi. Şimdi <clears throat> orada şöyle bir şey var abi. O aşağıdaki çekiçle şu anki oluşan mumun arasında dağlar kadar fark var.
Tabii tabii tabii. Şu çok güzel bir.
Şimdi o çekiç geldiğinde belki bir yüksek tepe bekleyemeyebiliriz. Bir düşen trend kırılımı beklemeyebiliriz. O mumun dibini baz alırız. Çekiç mumunu. Ondan sonra da stopu takip edebilirsin. Ama şu an ne mum formasyonu olarak bir dönüş var. Ama tabii ki Fibo'dan destek alıyor şu an. Yani 5622 seviyelerinde bir yatay konsolide yapıp kırılım beklersek sıkıntı yok. Ama şu an daha demin Erman abinin gösterdiği son o aşağıdaki mumla beraber bir mum gelse aslında güzel bir dönüş sinyali olur.
Bak abi şu üçlü mum, burası bak haftalık. Şu üçlü mum çok güçlü bir yükseliş getirdi.
Evet.
Bu mum çok hızlı bir yükseliş getirdi. Burada şu olabilir. Burada belki bir hani hamile boğa diyelim hadi. Tamam mı?
Evet.
Kısmen. Bu haftayı böyle kapatır. Haftaya da tekrar bir yeşil mum alırsak ancak o zaman tekrar bir trend oluşur diyebiliriz değil mi? Burada.
Tabii, tabii. Ama abi işte şu var. Benim şu an aslında konuştuğun ve konuştuğumuz olay çok doğru.
Sen
Şu an işte enflasyon muhasebesi olması, endeksin hacminin düşük olması ki faizlerin yüksek olmasından dolayı şu an zorlanıyor.
endeks.
O yüzden ne yapıyoruz abi? Düşüş trendi kırılsa bile şu anki senin söylediklerin aslında çok doğru bir sistem ama çok doğru hususlar, özür dilerim. Ama şey yapamıyoruz. Cesaret edemiyoruz. Çünkü hacimler çok kötü.
Tabii tabii.
Kademelerde 1 milyon TL'lik bir mal alsam bile direkt satacak, hazırda bekleyecek insanlar var.
Bu şu an endeksin biraz da özellikle yan tahtaların gitmesine engel diyebiliriz.
Ya zaten mesela bak finansal kiralamalara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 haftadır şu bölgeyi geçemiyor. Görüyor musun?
Evet.
İşte endeksin bozuk olması, işte para girişinin olmaması, büyük halka arzlar, enflasyon muhasebesi, tamam mı?
Hepsi var.
Çeşitli, hepsi içinde çok ciddi bir dinlenme bölgesi.
Evet.
Şimdi hani senin sevdiğin tabirle söyleyeyim. Şimdi kısa bölgede, şu bölgede şu kırılımı yaptıktan sonra tekrar buraya bakmak gerekiyor. Bak burada bir konsolide oluyor şimdi.
Aynen abi.
Şurayı geçtik. Burada bir dinlendik. Şurada bir rally yaptık. Burada bir dinlendik. Şurada bir kırılım yaptıktan sonra tekrar finansal kiralamalar da belki şey yapabilir. Bu arada tabii turizm...
Finansal kiralamalarla ilgili bir şey söylemek istiyorum abi.
Buyur abi.
Özellikle finansal, yani özür dilerim, sektör bakarken abi şu an tahminimce finansal kiralamaların en yüksek betası şeyde abi, İşfin'de, doğru mudur abi?
Doğrudur. En büyük hacim onda.
Şimdi, aynen, en büyük hacim onda. Betası en yüksek olan o. Şimdi tahminimce buna yakın bir şey vardır abi. Grafik vardır. O yüzden bir İşfin açabilir misin abi?
Tabii. Özür dilerim.
Belki de değildir. Yani inanın hiç.
Ya İsfin'i ben dün akşam da şey yaptım. İşfin inanılmaz bir tahta. Bak abi göstereceğim sana.
Evet bak yani zirvenin üstünde duruyor abi ama tabii mumlar biraz hoş değil.
Bak.
Daha kapanış gelmemiş ama.
Tabii çok zor tahtalar görüyor musun ya?
Tabii.
Çok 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 zor mumlar.
Şimdi burada bunu niye söyledim biliyor musun Erman abi? Şimdi finansal kiralama, Xfing, grafiğe baktık, betası yüksek, İşfin'le aynı yapıyor. Olur da finansal kiralamalar gidiyor deyip düşüş trendinde olan bir hisseyi ya da yatayını kırmamış bir hisseyi alırsın. Finansal kiralama yukarı gider. Ondan sonra sen arkasından baka kalırsın. Örnek veriyorum, belki de sadece İşfin gider. O yüzden finansal kiralama tarafına bakıldığında İşfin'e baktın, Litfa'ya baktın, SEKFK'ya baktın.
Olabilir. Doğru.
Bakarken finansal kiralamaları hisselerinin de kırılımlarını, hacimlerini, MACD'lerini, RSI'lerini, AKD'lerini, takaslarını iyi incelemek lazım Erman abi.
Aynen öyle.
Durum bu.
Ben bir de şeyi söyleyeceğim. X-Tümiye'ye de bir bakalım mı abi?
Bakalım abi.
MG indikatörüyle bir bakalım istiyorsan.
Bakalım.
Alışıyorum artık ben de bakmaya.
<laughs> Evet.
Şimdi buna MG100 ile mi bakalım, MG V2 ile mi bakalım?
V2 ile bakıyoruz. MG100'e sadece endeks bakıyoruz abi.
Tamam abi. Şu an durumumuz bu. Çok ortada, değil mi?
Evet. Aynen. Kritik yerde abi.
Peki.
Kritik yerde. Eğer biz 35.000'in altında böyle kapanışlar yaparsak ve 35.253'ün üstüne kısada çıkamazsak bu bizim için iyi bir şey değil. Ancak 4 saatlikte orada mumları görüyorsun abi zaten. İki tane çekiç mumumuz var.
Şurada bir 2, 3, üçlü dibi görüyor musun abi? Şurada bir üçlü dip bölgesi var.
Aynen bir üçlü dibimiz var. İkisinde de çekicimiz var. Birisi dazlak çekiç, diğeri normal çekiç. Bunun altında kaldığımız süre pozitifiz. Pozitifiz. Zaten ilk sinyali veren abi biliyorsun mumlar. Yani çünkü mumlar trendleri oluşturur.
Evet.
Mumlar olmazsa hiçbir şey olmaz. Hatta beyaz yaparsan daha iyi olur abi. Çünkü daha güzel gözüküyor yayında. Ama bakıldığında şu an dediğim gibi bir an önce bu bölgeden kurtulmamız lazım.
Evet.
Zirveye de yakınız ve buralar biraz sıkıntılı geçecek abi.
Bir haftalık bakalım istiyorsan bir de.
Çünkü tabii ki haftalık da bakalım. Yine bir beyaz topacımız var.
Haftalıkta yine şeydeki az önce baktığımız bilişim sektöründeki gibi burada da bir toparlanma var.
Evet.
Bak yine haftalıkta bakarsan bak şu mumlar ne kadar önemli mumlar değil mi abi? Bak şu.
Tabii onların hepsi bakın hepsi yukarıda da var.
Çok güzel.
Bazen şunu diyorlar, yok işte kırmızı oldu bu iyi bir şey değil.
Bak. Bak.
Burada önemli olan kırmızı ya da yeşil olmasından ziyade gölgeyi nereye bıraktı önemli. Alt tarafına bırakıyorsa bu bizim için iyi bir sinyaldir diplerde.
Ya haftalık mumlar gerçekten çok önemli. Görüyor musun abi bak?
Evet, evet abi.
Ne kadar önemli. Şimdi burada da bu dönüşü bekleyeceğiz.
Evet.
Endekse göre bakarsak, neredeyiz?
Benim korkum umarım 3. tepeye gitmeyiz abi. Yani o zirveye geldiğinde işler biraz daha stresli geçeceğini düşünüyorum.
Umarım.
Ama zirve üstüne çıkarsak rahatlayacağız tabii ki.
Evet. Şimdi endekse göre bakarsak, XU'ya göre bakarsak da durumumuz bu şekilde.
X dünya. Evet.
Burada bir hani çok klasik tabirle bir, umarım öyledir ama hani çok klasik tabirle şöyle bir fincan kulp olasılığı olabilir.
Evet.
Ama tabii bu sefer buradan bir ralliye kalkabilir. Bilmiyoruz. Şu an bu bölgenin bir konsolide olmasını bekliyoruz.
Evet.
Toparlamasını bekliyoruz. Buralarda en azından bir düşüş dursun. Çok çünkü abi açıkçası hani Aylığı alayım göstereyim. Bizim şurayı görüyor musun?
Abi bir şey daha söyleyeyim burada. Bir de sol tarafa da bir omuz çizer misin abi? Omuz çizer misin abi sol tarafa?
Şuraya mı?
Aynen bir çizer misin? Burada bir şey anlatacağım abi ben. Müsaade edersen 5 dakikalık.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi yok yukarıda tobo olmaz, yok obo olmaz, yok üçgen olmaz, plama olmaz. Yani buradaki formasyonların geneli zaten Fibo'ya bağlı. Doğru mudur abi? Şu an o çizdiğimiz başın düzeltmesi Fibo 0.5'e denk geliyor.
Doğru. Bak şu bölgeyi söylüyorsun.
İkincisi tabii yani
Göstereyim hemen abi. Bir dakika. Şu bölge.
hatta senden ricam bir de Fibo'yu kapatır mısın abi? Fibo'yu bir kapatmanı istiyorum abi. Oraya da bir yaklaşabilir misin?
Şöyle.
Ya zaten bir, o çizdiğin yer 0, Fibo 0.5.
Şöyle bir çizgi atayım.
Bu bir. İkincisi zaten hisse yükselmiş, kanal kadar katlamış, geri gelmiş. Yani şuraya geliyorum Erman abi. Burada fincan kulp olsa ne? Burada işte baş omuz baş olsa ne? Burada bir önceki neydi onu da kanalı katlayıp kanalı katladıktan sonra tekrardan onaya gelmesine, yani buradaki anlatmak istediğim husus şu abi. Teknik aslında ne diyor size? Teknik şunu söylüyor. 3.24'ün altında kapanış yapmaması lazım bu grafik diyor. Doğru mudur Erman abi?
Doğru, doğru, doğru.
Evet Erman abi.
Bir de hani dinleyen arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Ya yan tahtalar gitmiyor, yan tahtalar gitmiyor. Arkadaşlar yani şu trende bakabiliyor musunuz? Bir saniye abi, özür dilerim.
Tabii abi.
Şimdi bak 1.27'den 1.27, 1.25 bölgesinden 4 bölgesine kadar bir zaten rally yapmış. Bu bunun bir sindirmesi. Tamam mı? 3 aylıkta da bakalım.
Evet, evet.
Yani burada ciddi bir dinlenme yapmış. Artık umudumuz, tamam mı? Yan tahtaların tekrar başlaması. Herkes, çünkü biz çoğu kişi yan tahtacı, doğru mu abi?
Evet. Ve maalesef bu düşünce de çok yanlış. Neden çok yanlış? Bugün, özür dilerim abi. Bugün bankalarda pozisyon açmayanlar şu an bir yıla yakın bu getiri sağlayamadılar. Bu çok kötü bir şey abi.
Tabii sen ısrarla banka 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 dedin.
Tabii.
4-6 aydır banka diyorsun.
Tabii bitti artık yani şu an banka gitse ne gitme. Buradan gider mi? Gidebilir. Sorun yok ama yani o özellikle çok basitti abi. Yani çok böyle aman altında çok büyük bir şey yok. Sadece bankalarda AKD kısmında, takas kısmında çok ciddi oranda yabancı girişi vardı. Ha buna bıyıklı dersin demezsin, önemli değil. Birisi Ciddi bir mal topladı ve götürdü. Şimdi asıl bundan sonrasını bulabilmek. Bak mesela demir çelik sektörü tarafında HSBC'nin alımlarını görüyoruz. Petkim tarafında alımlarını görüyoruz. Çıkar çıkmaz bu önemli değil. Işık Öklü hocamızın dediği bir şey var. Ne diyor? Artık diyor AKD ve takaslara daha çok bakmak lazım diyor. 2020 yılındaki gibi diyor parça parça diyor yükselişlerimiz çıkıyor ortaya diyor.
Doğru.
Ve diyor bunu yakalayabilmenin belki bir ipucusu varsa bu taraflar diyor abi.
Ya işte sektörü yakalamak çok önemli. Yayınlarda hep söylüyoruz. Sektörü yakaladıktan sonra
Evet.
açıp hisse seçmek lazım. Çok dikkatli olmak lazım. Baktığın zaman da hani XU100 X tümüye gitmedi diyoruz ama aslında XU100 de çok gerilerde kalmış BIST'e göre. Görüyor musun abi?
Ama bunun sebebi ne biliyor musun Erman abi? Dediğin doğru. BIST 100 firmaların piyasa değerleri yüksekti. O yüzden X tüm Y'ye baktığımızda küçük ölçekli firmalar dolar bazlı olsun. Hani diyorlar ya dolar bazlı kazanamadı borsa. Küçük ölçekli firmalar dolar bazlı her zaman geçmiş. Bu yıl kazanamadık. Belki bir dahaki yıl kazanamayacağız. Örnek veriyorum. Ama 3. yıl hem doları geçeceğiz hem de Türkiye'deki bütün yatırım araçlarının önüne çıkacağız. Doğru hisse seçmişsek.
Doğru. Aynen öyle. Nasıl devam edelim? Toparlayabiliriz bence. Fazla.
Abi tabii ki turizme girdin mi abi? Çok özür dilerim. Turizmi kaçırdım belki. Zirve tazeledi demiştin. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya evet, turizm tabii yaz sezonu, mevsimsellik çok önemli.
Evet.
Şimdi ben hatırlıyorsan bir şey paylaşmıştım. Anadolu Efes ve Tuborg mesela. Hani çok aldığımız sattığımız hisse olmasa da mevsimselliği gösterme açısından bir paylaşım yapmıştım.
Evet.
Şimdi turizmde mevsim, mesela açayım mı Anadolu Efes şeyini? Bak.
Olur olur.
Şimdi Anadolu Efes bir dakika. Sil. Heh. Şimdi bak abi. Şöyle bir grafik yaptım. Anadolu Efes Haziran'la Aralık ayında son 2 yılda %200'e yakın, %150'ye yakın yaz ayından kış ayına kadar bir rally yapmış. Görüyor musun abi?
Evet, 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 evet abi.
Şimdi tekrar Haziran ayına geldik. Aynısını Tuborg için de yapmıştım. Bunu sadece mevsimselliğin önemini göstermek için anlatıyorum.
Evet.
Bizim sektörde. Yine Tuborg'da görüyorsun geçen 2022 yazda %150, 2023 yazında %160 yapmış. Şimdi dün de bir haber geldi biliyorsun Tuborg'a 2 gün önce.
O ipten çıkacak diye, doğru mudur abi?
Evet, o ipten çıkacak diye. Bu da tam Haziran ayına vesile oldu. Hani vesile oldu artık, şans diyelim, kısmet diyelim. Haziran ayına 2 tane tavanla başladı buraya.
Evet.
Şimdi mevsimsellik önemli olduğu için Turizm sektörü de mevsimsellikten etkilendiği için ona da bir belki bakmak gerekecek diye söylüyorum.
%2 marj oluştu.
Şimdi
Tamam, turizme bir bakalım yani hisselerine. Böylelikle şey yaparız.
açalım.
Belki orada da bir şey yapıp X Sigorta gibi, X Bank gibi bir getiri elde edebiliriz belki.
Evet. Evet. Şimdi X Turizm'e şöyle bir baktığımız zaman X Turizm'de şunu bir kapatayım tekrar. Sıfırdan şey yapalım. Şimdi bu haftalık grafik abi.
Evet.
Haftalıkta şu bölgelerden bir yukarıya doğru bir hareket yapmaya çalışıyor gibi geldi bana. Şurada da bir görüyorsun. Önce bir kötü mum, sonra tekrar bir çekiçle ve bu da onayla bir toparlamış gibi.
Evet.
Ne dersin?
Abi güzel. Yani şunu söyleyeyim. Bu yeşil mum gelmeseydi o iki mumu hiç sevmediğim iki mum. İki tane kararsız mum. Birleşince hiç sevmediğim bir şey ama bu hafta kapanışıyla beraber X Turizm tarafına bakmak lazım. Tabii bir de bu arada çok güzel yerde, çok güzel yerde.
Şöyle bir bakalım istersen bir de.
Şunu merak ediyorum. X Turizm'in betası en yüksek kağıt hangisi? Buna çok, çok önemli.
Bakalım mı? Ekranım görünüyor mu?
Gözüküyor şu an X Turizm'deyiz abi.
Ha, şeydeyiz, Invest'im. Ben şimdi bir şey yapacağım, söyleyeceğim. Betası yükseği söyleyeceğim hemen çok hızlı. Zaten X Turizm'de bu arada çok hisse de yok. Aslında çoğu da spekülatif hisse, yani şey hisse. Bir ekranı şöyle yapayım bir dakika. Geliyorum abi. Bir saniye.
Evet. Geldi.
Ekranım geldi mi?
Evet geldi.
Şimdi bu X Turizm hisseleri bunlar. Bu da ortalama 3 aylık ortalama hacimleri. Burada en güçlü hacim verenler Tektu'yla Martı. Göründüğü gibi çok hacimsiz kağıtlar abi bunlar.
Evet, evet. Şimdi
Görüyor musun?
evet, evet abi.
Çok da hisse yok. O yüzden hani burada çok fazla da belki hisse bazlı da konuşmamak lazım bence.
Tabii bunlar bir de sığ ama ben şu an hani sadece şuna baktım. Tektu galiba. Bu arada bir yıl falan bakmamışımdır yani bu hisseye. Şu an zaten indikatöre göre baktığımda Tektu zaten alış yerini geçmiş benim için. Yani buradan gider gitmez o çok önemli bir husus değil ama baktığımda şu an Tab Gıda'nın kademeleri sağlam mı abi bilmiyorum.
Tabii tabii, Tektu çok. Peki bir dakika.
Bir Tab Gıda'ya bakmam lazım.
Ben de çok görüyorum. Mesela Martı'ya bakalım. Martı çok ciddi düşüş. Senin şeyle bakalım. İnanılmaz dipte. Bir dakika şunu bir kapatayım.
Dipsin de altında. Garip bir şekilde.
Aynen. Zor abi. Zor toparlanma.
Zor. Bak şurada güzel bir trend.
Yani büyük ihtimal. Şimdi Tektu'yu niye dedim biliyor musun? Yani X turizmi etkileyen büyük ihtimal Tektu'ymuş abi. Geri kalanlar eşlik etmiş mi? Bu çok önemli. Geri kalanlar da eşlik ediyorsa işte o zaman o hisselere bakmak lazım anlamında söyledim.
Evet, bu zaten neyse turizm sektöründe dediğim gibi çok fazla böyle aktif hisse yok gibi ama turizm sektörü mevsimsellikten dolayı belki bir hareket yapabilir.
Evet, evet.
Ben şu an çok reel sektörlerle ilgili, diğer sanayi tarafıyla ilgili çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Zaten aracı kurumları çok üzdüler, görüyorsun. Bu son haberle beraber.
Evet.
Aslında güzel bir oluşum geliyordu aracı kurumlarda. Ama maalesef çok ciddi bir dinlenme dönemi de var aracı kurumda, görüyor musun abi?
Evet, evet, evet.
Ama burada yine dediğim gibi şu bölgeyi de aracı kurumlarda şu bölgeyi geçebilirsek tekrar bir, sonra da bizde şurada bir direncimiz var. Doğru mu abi? Şu bölgede. İki tane direnç.
Evet, evet.
Ondan sonra tekrar aracı kurumlarda şey olabilir, hareket gelebilir. Benim diyeceklerim bu kadar abi.
Tamam abim, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Artık bundan sonraki süreçte tabii bugün 25 dakika falan sürmüş yayın ama bundan sonra daha kısa şeyler olacak. Yayınlarımız olacak ama daha verimli olacak. Bugün spontane yapmış oldum.
Evet, bir de belki haftada bir şey yaparız. Konuşmuştuk ya, haftada bir sektörler ve sektörlerdeki bazı, mesela atıyorum 10 hisse 10 analiz gibi, mesela haftada bir böyle bir teknik ve sohbet, şirketlerin genel şeyini, yatırım tavsiyesi vermeyecek şekilde sadece teknik bakış açısıyla belki bazı yayınlar yapabiliriz hocam.
Tabii tabii. Tamamdır, tamamdır abi.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Evet. Çok teşekkürler dinleyenler için, Derman abi senin için de.
Dinleyenlerin de gelenlerin de teşekkür ederiz.
Hepinize iyi seanslar.
İyi seanslar.